Hiç düşünmeyen bir milletiz. Denize dökülen Türkiye midir, Yunan mıdır? Soruyorum. Neden Lozan'da mahkum gibi yargılandık? İzah etsinler bunu. Hesap verecek Türkiye değildir Lozan'da. Hesap verecek Yunan'dır. Yunan savaş tazminatı ödemesi gerekiyordu.
Almanya yenildiği için
Yunan işgal edilmesi gerekiyordu. Yunan'ın toprakları üzerinde Sevri uygulanması gerekiyordu. Çünkü zarara soktu Türkiye.
ya da şu e, Almanya, yani Türkiye ittifakı söz konusu.
O ayrı.
Almanya yeniliyor.
Tabii Almanya bölünmesi lazım mantıken.
Misal Almanya'da bölünmesi lazım diyebiliriz.
Tabii Almanya Yunan'la bir savaş.
Anla, yok tamam o kısmı
Ama toprakları giden Türk.
Türkiye. Nerede? Lozan.
Bu ne büyük ihanet. Kale işte.
Eyvallah.
Birinci kale, devlet kalesi yıkıldı. Nasıl yıktılar, nasıl?
Devlet çöktü.
Bin yılda. Tabii iktidar. Neden başkanlık sistemine karşı çıkır, çıkıyor altılı galya, altılı galyan?
Galiba.
Niçin? Çünkü Osmanlı Devleti'nde son lider tahttan alınınca e, altılı galyan yönetti Türkiye'yi. Yani koalisyonlar. Koalisyonlar Avrupa'nın işine gelen, Amerika'nın işine gelen işler. Enerjini bitiriyor. On kafadan ses çıkıyor. Halbuki Osmanlı başkanlık sistemiyle kıtaları yönetti. Nasıl bugün Amerika başkanlık sistemiyle elli üç devleti yönetiyorsa, elli üç devlet, Amerika Birleşik Devletleri, devleti değil devletleri. Bugün Almanya'da kaç başbakan var size soruyorum ya. Ya on üçtür ya on dört. Her bir eyaletin bir başbakanı var.
Eyalet, eyaletler. Evet.
Orada da başbakan demiyor, vali diyor şeyde, Amerika'da.
Amerika'da.
Neden Osmanlı Devleti'nde başı koparttınız? Ne hakkınız vardı siz? Halifeliği, meclisin bilmem altında, tahtında müstemiştir yalanıyla ümmetin halife kalesi yıkıldı. Sonra harf kalesi yıkıldı. Harf kalesi. Yunan geldiğinde iktidarı ele geçirseydi ne yapardı? Osmanlıcayı kaldırırdı, Latinceyi getirirdi. Çanakkale'de bunu yapamayanlar Lozan'da bu ihaneti yaptılar. Koskoca milletin bin yıllık tarihinin, medeniyetinin temeli olan harfleri kaldırdılar. Dünyada eşini gösteren bir başka ihanet ya gösterin bana hiçbir ülkede. Geçen burada da söyledim. Çin'de de devrim oldu ama Çince kaldırılmadı. Adamlar dört bin harflik alfabeyi kaldırmıyor. Japonya dört bin harflik alfabeyi kaldırmıyor, kalkındı. Hiçbir Çinli tarihinden utanç duymaz. Hiçbir Çinli eski medeniyetinden, kanlı medeniyetinden, vahşi medeniyetinden utanç duymaz. Hiçbir Çinli eski Çin İmparatorluğu'nu imparatorlarına hakaret etmez, lanetlemez.
Japonya'da imparatorluğu kaldırdı. Japonca kalktı mı? Japon imparatorlarına Japonlar seviyor mu? Asla. Rusya'da da devrim oldu. Rus devrimin, Lenin, Stalin devrimi, komünist devrimi milyonlarca bilhassa başta Türkler olmak üzere e, kardeşlerimizin katlettiler. Ahıskalı'yı vatansız yaptılar. Kırımlı'yı, Ahıskalı'yı. Ama hiçbir e, idare, komünist idare Rusçayı kaldırmadı. Rus çarlarıyla utanmadı. Hiçbir Rus Rus çarlarından utanmaz. Yani şimdi ne demek istiyorsun?
Evet.
Avrupa Birliği, Amerika, Çin, emperyalist beşli çete kanlı tarihiyle övünen nesil yetiştirirken şanlı tarihiyle utanan nesil yetiştirdik.
Biz
Siz hiç bu C H P İttihat Terakki zihniyetinin Çanakkale zaferini kutladığını duydunuz mu?